Muharrem ayı olarak herkesin, milletimizin herke, aşure ayını kutlarız. Ee, bu gördüğünüz e, aşure olarak her yıl e, yaptığımız e, bir şeyden dolayı e, kırk beş çeşitten ürün yaptığımız e, şeyden dolayı bu şeye gelmişiz. Şimdi onun içinde e, bir sürü e, malzememiz var. E, baştan da diyeyim e, incirimiz var, kayısımız var, e, fındığımız var, e, bademimiz var, e, kuru üzümümüz var, kuru e, e, efendime söyleyeyim tarçınımız var, limonumuz var. Suyun kaynaması iki saat, bir de malzemelerin de kaynaması da üç saat, yani en az altı saat, yedi saatimizi alıyor yani. Aşure bolluk ve bereket, bereketin bir simgesidir. beş bin kişiye yetecek şekilde e, aşure yapmışız.